Merhaba. Bugün sizlere camın nasıl oluştuğunu anlatmak istiyorum. Cam, şeffaf bir malzeme olup, özellikle günlük hayatımızda sıkça kullandığımız bir materyaldir. Ancak camın oluşumu oldukça ilginç bir süreçtir. Cam, genellikle kum, soda külü ve kireç taşı gibi doğal malzemelerin eritilip daha sonra soğutulmasıyla üretilir. İlk adım, silis içeren kumun eritilmesidir. Bu kum, genellikle kuvars mineralinden elde edilir. Ardından bu erimiş kuma, soda külü ve kireç taşı gibi katkı maddeleri eklenir. Bu katkı maddeleri camın dayanıklılığını artırarak istenilen özelliklerini kazanmasına yardımcı olur. Elde edilen karışım daha sonra yüksek sıcaklıklarda fırınlarda eritilir. Bu aşamada malzeme sıvı bir hale gelir. Daha sonra bu erimiş camın şeklini alması için çeşitli yöntemler kullanılır. Örneğin bu erimiş cam bir kalıba dökülerek şekillendirilebilir veya özel makineler yardımıyla belirli formlara sokulabilir. Camın bir diğer ilginç özelliği, amorf bir yapıya sahip olmasıdır. Bu, camın kristal yapıya sahip olmaması ve düzenli bir atomik yapıya sahip olmaması anlamına gelir. Amorf yapı, camın şeffaf olmasını sağlar. Çünkü ışığın düzensiz bir şekilde dağılmasına izin verir. Son olarak, şekillendirilen cam soğutulur. Hızlı soğuma, camın dayanıklılığını artırır ve iç yapısını güçlendirir. Soğuduktan sonra cam kesilebilir, işlenebilir ve çeşitli kullanım alanlarına göre özel olarak tasarlanabilir. Sonuç olarak, camın oluşumu oldukça karmaşık bir süreçtir. Doğadan alınan malzemelerin özenle işlenmesi, sıvı hale getirilmesi, şekillendirilmesi ve soğutulmasıyla elde edilen bu malzeme, günlük hayatımızda yaygın olarak kullanılmakta ve birçok endüstri dalında önemli bir rol oynamaktadır. Son olarak videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip abone olanlara teşekkürler.